Selamünaleyküm. Ailem sohbetlerinde ailemi bağımlılıktan koruyorum konusunu ele alıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Tahrim suresinde ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun buyruluyor. Kıymetli dinleyenler, madde bağımlılığı hangi yaşta olursa olsun bir insanın esrar, eroin, uyuşturucu hap, tiner, sigara, alkol gibi maddelerin sık kullanımına bağlı olarak gelişen hastalık durumudur. Peki e, en riskli dönem hangi dönemdir? Ergenlik dönemi. Hayat çizgisi üzerindeki birbirinden farklı gelişim dönemlerimizden biri olan ergenlik hem fiziksel hem duygusal hem de toplumsal olgunlaşmaya ulaşma mücadelesidir aslında. E, genellikle ben merkezci bir tutum sergileyen ergenler güçlü, bağımsız olduğuna inanmakta ve bu durumun çevresi tarafından kabullenilmesi için de asi bir heyecan hissetmektedir. İşte bu ruh hali sigara, alkol e, olmak üzere e, uyuşturucu kullanımı için son derece müsait ortamlar oluşturabilir. Okulda ve evde karşılaştığı kısıtlamalar bazen çatışmalara sebep oldukça öfkelenen, bıkan ya da efkarlanan gençler kendilerini madde bağımlılığının kucağına bırakabilirler. Peki bağımlılık nedir ve nasıl anlaşılır? Bağımlılık bir kişinin kullandığı madde ya da yaptığı bir eylem üzerinde kontrolünü kaybetmesi ve onu hayatının merkezine yerleştirerek onsuz bir hayat süremez hale gelmesidir. Bağımlılık sigara, alkol, uyuşturucu gibi maddelere karşı gelişebileceği gibi kumar gibi eylemlere veya internet ve televizyon gibi teknolojik aletlere karşı da oluşabilir. Peki madde bağımlılığının sebepleri nelerdir? Şunu unutmamak lazım ki hayat bir imtihandır ve imtihan zorluk, sıkıntı, mücadele etmek, emek vermek ve sabır göstermek demektir. İnsan hayatı boyunca yüzleşmek zorunda kaldığı nice sorun karşısında kimi zaman umduğu kadar güçlü olamayabilir, İnanç ve irade zafiyeti yaşar ve aslında bir kar topu kadar küçükken çığ gibi büyüdüğünü hissettiği, olumsuz, hissettiği olumsuzlukların altında kalabilir. Ee, bu problemlerden kaçan ergen de zararlı maddeleri kendisine sığınak olarak seçebilir. Sorundan kurtulmak bir yana aksine sorunun daha da içine gömülme riskiyle karşı karşıya kalabilir. Burada madde bağımlılığının sebeplerine kısaca değinmek yerinde olacaktır. Ee, İlki merak. Gençlerin sigara ve diğer zararlı maddeleri kullanmaya başlama sebepleri arasında ilk sırayı merak ve özenti almaktadır. Bir kereden bir şey olmaz düşüncesi insanın bağımlılık tuzağına düşmesine sebep olabilmektedir.
Bir başka sebep de arkadaş ortamı. Özellikle ergenlik döneminde anne baba etkisi giderek azalırken arkadaş gruplarının da yaptırım gücü artar. Arkadaşlarına ebeveynlerinden daha fazla güvenen gençler onların ısrarlarına karşı koymakta zorlanabilir. Bir gruba dahil olabilmek, dışlanmamak ve yalnız kalmamak için bazen sigara, alkol, uyuşturucu gibi maddeleri denemek zorunda kalabilir. Çocukların sigara, alkol ve uyuşturucuyla tanışmalarına zemin hazırlayan teklif ve tehditlere karşı uyanık olmalarını sağlayalım. Bir kereden hiçbir şey olmaz, bağımlılık yapmaz ki al iç, denemekle bir şey kaybetmezsin, lütfen hatırım için bir defa, ana kuzusu sende, bunu denersen seni istediğin çocukla tanıştıracağım, sen gidersen buranın tadı kaçar gibi sözlerle gençler birbirini teşvik etmektedir. Yine e, bir diğer e, unsur da aile büyüklerinin örnekliği. E, anne babanın olumsuz davranış modelleri sergilemesi, sözlü uyarılarından e, çok daha fazla etkin olmakta. Bağımlılık yapan maddeler konusunda ne kadar uyarsa da uyarsalar da çocukları onların dediklerini değil yaptıklarını uygulamaktadırlar. Yine psikolojik problemler de etkilidir e, madde bağımlılığında. Başa çıkamadığı durumlarda çareyi e, gençler ya da yetişkinler de madde kullanımında arayabilir. Oysa hayatında oluşan sorunlar yumağı zararlı maddenin tutsağı olmasıyla daha da büyür ve çetrefilli bir hale dönüşür. E, sosyal çevrenin de etkisi vardır. Toplumsal doku ve çevre şartları da insanların eğilimlerini etkilemektedir. Mesela uyuşturucu maddelerin en kolay satılabileceği yerler madde kullanımının da yaygın olduğu bölgelerdir. Peki kimler daha fazla risk altında? Ee, sevgi ve merhamete dayalı, sağlıklı bir iletişim geliştiremeyen, şiddet ve huzursuzluğun hakim olduğu ailelerde çocukların madde bağımlılığına kayma riski daha yüksektir. Çocuklarına disiplin adı altında aşırı baskı uygulayan ya da sınır koymaksızın aşırı hoşgörü gösteren, çocuğun benlik ve özgüven geliştirmesine engel olacak biçimde aşırı koruyucu davranan, dengesiz ve tutarsız olan anne babaların çocukları madde bağımlılığına yatkın olmaktadır. Diğer taraftan da parçalanmış, boşa, boşanmış, anne ya da babadan birinin e, kaybının olduğu ailede yetişen çocuklarda da ilgi ve sevgiyi dışarıda ya da madde kullanımında arama e, eğilimi yüksek olabilir. Peki nelerden şüphelenilmesi gerekiyor? Sigara ve alkol kokusundan hemen anlaşılabilir. Fakat e, uyuşturucu maddeleri anlamak için bazı işaretleri takip etmek gerekiyor. Öncelikle fiziksel belirtilerden başlayalım. Bunlar madde kullanan gencin giysilerinde, saç modelinde değişiklikler olabilir. Elbiselerinde yanık ve yırtıkların olması, vücudunda yara ve kesi izlerinin bulunması, beslenme alışkanlığındaki değişiklikler ve aşırı kilo kaybı, konuşmada güçlük çekmesi, E, aynı zamanda donuk bakışlar, odaklanma ve algılama, algılama problemleri, aşırı hareketliliği, işte enerji patlamaları gibi belirtiler madde bağımlılığı kullandığı, şey madde bağımlısı olduğu anlamına gelebilir. Yine el titremesi, ter boşanması, uykusuzluk, huzursuzluk, kızgınlık, sürekli e, huzursuzluk hali, mide bulantısı, iştahsızlık ya da tokluk durumu, kansızlık e, gibi belirtiler de fiziksel belirtiler arasında yer alır. Davranış değişiklikleri nelerdir? Bir gencin tutarsız sözler ve kararsız davranışlar sergilemesi, tepkisel ve e, gergin olması, aile ve okul çevresinden kaçması, geleceğe dönük hayal ve planlarının bulunmaması, yalan söylemeye başlaması onun zararlı madde bağımlısı olduğu anlamına gelebilir. Ayrıca evinden bazı eşyaların kaybolması, eve geç gelmesi, tuvalette uzun süre kalması, odasında ve çantasında pudraya benzer maddelerin ya da içeriği bilinmeyen hapların bulunması, birden ortaya çıkan paralar veya borçlar, kaygı verici ipuçları olarak görülebilir. Aile gencin arkadaş çevresindeki ani değişiklikleri, hobilerine olan ilgisinin kaybolmasını, kol ve bacaklarındaki iğne izlerini kapatmak amacıyla sürekli kollu kıyafetler giymesini, sarhoş görünümünü, umarsız ve isteksiz davranışlarını dikkatten kaçırmamalıdır. Bütün bunlara ilave olarak da gencin uyuşturucu madde kullanıp kullanmadığını anlamanın en kısa yolu saç, idrar ve kan testidir. Madde bağımlılığında aile-genç ilişkisi üzerinde de birazcık duracak olursak, hangi yaşta olursa olsun çocuğumuzun sevilmeye, ilgi ve anlayışa, düşüncelerini dinleyip kişiliğine saygı duyan hoşgörülü bir anne babaya ihtiyacı vardır. Sevgisini göstermeyen, hatayı asla affetmeyen, otoriter bir tutumu benimsiyorsak, çocuğumuzun bizimle derdini paylaşmasını sağlayamayız. Bizden korkan, varlığımızdan tedirgin olan anneler, anne ve babaların çocukları maalesef yabancıları kendisine daha yakın hissederek onların elinden tutarlar. Gence en iyi yardımı unutmayalım ki onu en iyi tanıyan anne babası yapar. Evladına zaman zaman yapıcı tavsiyelerde bulunan, hatalarını düzeltme fırsatı sunan, onunla fikir alışverişinde bulunup dostça bir ilişki geliştiren anne baba aslında madde bağımlılığı karşısındaki en güçlü korumayı sağlamış olur. Madde bağımlılığı konusunda anne babalara bir takım öneriler verilebilir. Şu noktalara dikkat edilebilir. Mesela ilki iyi örnek olmak gerekiyor. Bir anne babanın yapacağı en önemli şey kendi davranışlarıyla onlara iyi örnek olmaktır. Eğer aile büyüklerinin e, sorunlar karşısındaki tutumu hemen kimyasal bir yardımcıya başvurmak ise çocuk da ileride aynı davranışı sergiler. Yine kaliteli bir ilişki e, geliştirmek gerekiyor.
Çocuğunuz problemlerini size getirebileceğinden emin olmalı. Sabrınızı zorlasa da anlattıklarını dikkatle dinleyin, sözünü kesmeyin ve ne hissettiğini anlamaya gayret edin. Ee, bazen sizi şaşırtan ve dehşete düşüren şeyler anlatsa bile aşırı tepkiler vermeyin. Sakinliğinizi koruyun ve e, şiddet uygulamayın. Öfkenizi kontrol etmezseniz büyük bir ihtimalle susacak ve e, belki de e, size hiçbir şekilde e, bu konulardan bahsetmeyecektir. E, böylelikle de yakınınızdaki tehlikeden haberdar olma fırsatını elden kaçırmış e, olacaksınız. Yine çocuğa değerlerini öğretin ve maneviyatını güçlendirin. Bu nokta çok önemli. Maneviyatının güçlü olması, boşlukta savrulmaması ve kendinden emin bir şekilde kararlarının ardında durmasını sağlar. Yine siz, e, sizde dürüstlük, sadakat, vefa, sorumluluk gibi erdemler hakkında çocuğunuzla konuşun ve ona helal ve haram bilincini aşılayın. Bedeninin Allah tarafından kendisine verilmiş en kıymetli emanetlerden birisi olduğunu öğretin. Sevgili Peygamberimizin uyarısını hatırlatın. Bedeninin senin üzerinde hakkı var. E, aile kuralları belirleyin. E, bu kuralların yaptırımlarını açık açık gerçekçi yaptırımlar olarak onlara sunun. Yine madde bağımlılığı hakkında çocuğunuzda bilinç uyandırın. E, bağımlılık yapan maddelerin ruh ve beden sağlığına verdiği zararları çocuğunuza anlatın. Aile bağları ve toplumsal ilişkiler açısından olumsuz sonuçlarını fark etmesini sağlayın. Burada korkmayın. Gence madde ve madde kullanımının sonuçları ile ilgili doğru bilgilendirme yapılması onun merakını artırmaz. Ee, aksine doğru bilgiler e, onu e, doğru yolda tutmaya yardımcı olur. Merakını körüklemeyin. Çocuk ve gençlerin yanında bağımlılık yapan maddelerin haz verici etkilerine dair konuşmalar kesinlikle yapılmamalı. Çocuğun arkadaşlarını çok iyi tanımak gerekiyor. Madde bağımlısı her iki çocuktan birisinin uyuşturucuyu ya arkadaşı e, aracılığıyla e, başladığını bilmemiz gerekiyor. E, yine araştırma verileri bize Peygamber Efendimizin şu sözünü hatırlatıyor. Kişi dostunun dini üzeredir. Bu yüzden de sizden biri kiminle dostluk kuracağına dikkat etsin sözünü onlara güzelce hatırlatmak lazım. Uyuşturucu maddeler ilk defasında genelde bedava ve arkadaş eliyle verilir, unutmayalım. Çocuğumuzun iç disiplin geliştirmesini sağlamak gerekiyor. Tıpkı Peygamber Efendimizin dediği gibi iyilik gönlünü huzura kavuşturan ve içine sinen şeydir. Kötülük ise insanlar ona fetva verseler bile gönlünü huzursuz eden ve içinde bir kuşku bırakan şeydir.
Kendi kendisini denetlemesi, hesaba çekmesi, vicdanının sesini dinlemesi, hedef belirlemesi ve kendine inanması çocuğunuzun kendi ayakları üzerinde durmasını sağlayacaktır. Sebepleri keşfedip alternatifler üretmek gerekiyor bağımlılıktan korunmak için. Spor, bilim, kültür ve sanat faaliyetleri gibi alternatifler üreterek vaktini sağlıklı uğraşlarla geçirebilmesini sağlamak lazım. Peki madde kullandığını öğrendiyseniz kendinizi hazır hissetmeden onunla asla konuşmayın. Alkol ve uyuşturucu gibi maddelerin etkisi altında olduğu anda da konuşmayı denemeyin. Onu sevdiğinizi, amacınızın ona destek olmak olduğunu, her hal ve şartta onun yanında olacağınızı vurgulayın. Değerli dinleyenler, bağımlılığın tedavisi olduğunu önce siz inanın ve bir uzman yardımı alın.